Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde daha önce anlattığımız laboratuvar güvenliğinin sorularını çözeceğiz. 5 tane sorumuz var. Başlayalım bakalım sorularımıza. 1. Kimyasal maddelerin depolanma biçimleriyle ilgili 3 tane öncül vermiş, ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. 1. Kilitlenebilir depolarda saklanmalıdır. Kesinlikle doğrudur. 2. Raflar demirden yapılmalıdır. Hayır, demirler oksitlenir. Paslanmaz maddelerden yapılmalıdır. 2 yanlıştır. 3. Depolarda yanıcılık tehlikesi önemsenmeli ve önlem alınmalı. Doğrudur. Yani 1 ve 3 doğrudur. Geçtik. 2. Kimyasal maddelerin depolanması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Maddelerin saklandıkları kaplar tahriş olabilecek türden olmamalıdır. Doğrudur. B. Saklanan maddelerin organizasyonu basit ve açık olmalıdır. Doğru. Buna benzer şeyler sordular zaten. C. Saklama kapları alfabetik sırayla dizilmelidir. Asla. Burada A, B, C falan diye dizilmez. Orada yanıcılık, yakıcılık falan, yani birbirleriyle yan yana gelmeleri, gelmemeleri gerektiği dikkate alınmalıdır. Bu alfabetik sırayla olmaz. Güvenlik dikkate alınarak yapılır. D. Bölümleme güvenlik özelliklerine göre yapılmalıdır. Biraz önce söyledik, bu doğru. E. Öğrenciler hiçbir kimyasal ile çalıştırılmamalıdır. Hayır, öğrenciler bazı kimyasallar ile çalıştırılır, bazıları ile çalıştırılmaz. Buna karar verecek olan programlar ve öğretmendir. Bunlar da zaten fen eğitiminde hangileriyle çalışılır, hangileriyle çalıştırılmaz öğrenciler. Peki öğrenci çalıştırılmayınca ne olacak? Öğrenci çalıştırılmazsa gösteri deneyi yapılır gibi bilmemiz lazım konuyu. Geçtik. 3. Laboratuvar çalışmaları sırasında bir öğrencinin üzerine kimyasal madde dökülürse öğretmenin öncelikle yapması gereken hangisidir? A. Su ile müdahale etmeli. B. Acil sağlık ekibi çağırmalı. C. Okul müdüründen yardım istemeli. D. Kimyasalın türünü tespit etmeli. E. Öğrencileri sakinleştirmeli. Doğru cevap D'dir. Öncelikle kimyasalın türünü tespit edeceğiz. Sonrasında da o tür için ne yapılması, bazen su dökülmesi, bazen işte üstünün kapatılması gibi o türün gerektiği önlemi alacağız. Doğru cevap D'dir. Dördüncü sorumuz. Ateş ile doğrudan karşılaşması tehlikeli olan maddelerin ısıtılmasında aşağıdaki hangisi seçilmelidir? Seçenekleri bir siz okuyun. Zaten bunları çözmek istiyorsanız hani benim çözümümden önce durdurup okuyabilirsiniz. Bu önemli bir unsur. Kesinlikle ateşle yapılmaması gereken ısıtma olaylarında sıcak su banyosu kullanılmalıdır. Yani ne demek sıcak su banyosu? Daha önceden ısıtılmış su kabının içine daha küçük kabı yerleştirmek. A. Bu tür deneyler yapılmamalıdır. B. Çeker ocak tercih edilmelidir. C. Termometre ile tehlikeli dereceye ulaşıp ulaşılmadığı kontrol edilmelidir. C. Oldukça tehlikeli olur bence. E. Kaynama noktası yüksek malzemeler seçilmelidir. Hayır, bunların hiçbirisi değil. D. Sıcak su banyosu kullanılmalıdır. Doğru cevap olmalıdır. Beşinci sorumuza geldik.
3 tane öncül verilmiş. Yukarıdakilerden hangileri laboratuvar güvenliğini sağlamada etkili yaklaşımlardır? 1. Laboratuvarda yeme içme kesinlikle yasaktır, yasaklanmalıdır. Doğru. 2. Yapılacak uygulamada dikkat edilecek unsurlar açıklanmalıdır. Doğru. Bilgilendirme önemlidir. 3. Laboratuvarda çalışmalar önceden planlanmalıdır. Bu da doğrudur. 1, 2, 3'ün hepsi doğrudur. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar laboratuvar çalışmalarıyla ilgili bir test, 5 soruluk küçük bir test yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.